Bugün 20 Haziran Salı, A1 Capital'den herkese günaydın. Asya'da Çin Merkez Bankası yaşanan ekonomik yavaşlamayı toparlamaya çalışırken 1 yıllık ve 5 yıllık kredi ana oranlarını beklendiği gibi 10 baz puan düşürdü ve faizi %3,55'e çekti. 5 yıl vadeli LPR oranı da %4,30'dan %4,20'ye indirildi. Hatırlanacağı gibi Çin Merkez Bankası geçen hafta kısa ve orta vadeli politika oranlarını düşürerek daha düşük borçlanma maliyetlerinin önünü açmıştı. Faiz indirimleri Pekin'in yaklaşan deflasyon riskleri, emlak piyasası sıkıntıları ve artan genç nüfus işsizliği ortasında dünyanın ikinci en büyük ekonomisinde yavaşlamayı desteklemek için yaptığı bir dizi hamlenin sonuncusu son ekonomik verilerin zayıflığı Çin'de politikada beklenen gevşemenin agresif tarafta olacağını ve önümüzdeki aylarda daha da gevşeme ile takip edeceğini gösteriyor. Ama piyasa daha fazla indirim beklentisi içindeydi ve kızardı. Avrupa tarafında geçen hafta 25 baz puanlık faiz artışının ardından yetkililerden enflasyon ve faiz konusunda çekinceli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası üyesi Stournaras, basitçe söylemek gerekirse ne kadar daha faiz arttırımına ihtiyaç olduğunu bilmiyoruz, verilerle yönleniyoruz diye konuştu. Başkan yardımcısı Luis de Guindos enflasyonun kesinlikle yavaşlayacağını ancak çekirdek fiyat baskılarında gerilemenin beklendiği kadar güçlü olmayabileceğini söyledi. ABD'de dün piyasalar kapalıydı. Piyasalar özellikle son toplantının ardından şahin görünüm takınan Fed Başkanı Powell'ın yarın yapacağı yarı yıl sunumuna kulak kabartmışken bu sunumdan çıkacak olan sonuçlar doğrultusunda Fed'in bir sonraki hamlesini kafalarında çizmeye çalışacaklar. MSCI'ın Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse endeksi %0,69 düştü. Çin'in gösterge CSI'yi %0,03 düşerken Hong Kong hisseleri salı günü %1,58 düşüş yaşadı. Japon Nikkei endeksi %0,05 düşüşle neredeyse yatay işlem gördü. Brent petrol Çin'in gevşemeye gitmesiyle birlikte talebin artabileceği beklentisiyle güne yükselişle başladı. Brent ham petrolü varil başına %0,17 artışla 75,98 dolara yükselirken ABD WTI ham petrolü 71,29 dolar kalarak değişmedi. Yurt içinde yurt dışı üretici fiyatları, tarım girdi fiyatları, finansal hizmetler, güven endeksi ve hazine ihalesi takip edilecek. Yurt dışında Almanya üretici fiyatları ve ABD konut başlangıçları öne çıkıyor.
Geçtiğimiz aylarda direnç olarak takip ettiğimiz 5198 seviyesini artık destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu desteğin üzerinde tutunma çabası ve tepki alımları denenebilir. Yaşanabilecek tepki ataklarında ise 5322 ve 5504 seviyelerini ise kısa vadeli dirençler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.